Selam dostlar, ben Deniz. Bugün sizlerle birlikte dostlar, bildiğiniz üzere İtalya ile Roma'yı fonladığımız serinin 5. bölümüyle karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız dostlar? Artık diyorum ki Fransa'yı bir fethedelim. İkinci veya üçüncü büyük savaşımızı yapalım diyorum. Geçen videolarımız gene kanal ortalamasına göre ortalama izlenmiş dostlar. Bunun için teşekkür ederim. Fakat like ve yorum oranı bir tık düşüktü. Bunlardan da sizlerden bir tık destek istiyorum. Lütfen like'larınızı ve yorumlarınızı aşağı tarafta belirtin ve bundan sonraki istediğiniz serileri de aşağıda bizlere belirtin dostlar. Geçen bölümde ne yapmıştık onu bir hatırlamamız gerekiyor aslında. Sürede açık kalmış. Geçen bölüm arkadaşlar 2. İspanya Cumhuriyeti ile savaşa tutuştuk ve onun Afrika'daki topraklarının çoğunluğunu aldık dostlar. Bu topraklar full çöl bildiğiniz gibi, çok da fazla önemli topraklar değil. Bu taraftaki topraklar önemliydi ve biz de onları aldık. Burada arkadaşlar Karadağ Devleti vardı. Onları aldık. Romanya'dan gerekli olan topraklarımızı aldık ve dostlar şu anda artık yavaş yavaş, yani birkaç bölüm sonra büyük ihtimalle fonlayacağımız devlete az kaldı. Hızlı bir şekilde şuradaki ana eyalet dışı asimile işlemlerimizi başlatalım dostlar. Burada gördüğünüz gibi başkent işlemlerimiz var. Hemen burada askeri danışmanımız ölmüş. Askeri danışmanımızı hızlı bir şekilde yükseltelim. Bundan sonra evet danışmanlarımız vesaire okeylendi. Avantaj puanımız gelmiş. 2 adet dostlar. Avantaj puanlarımızı da birini ayrık mirasa vereceğim. Diğerini ise neye verebilirim ona bakalım. Danışman havuzumuza verelim. Okey, tamamdır. Buradan başka neleri açabiliriz? Hepsini bir açalım artık abi. Hepsi bir bitsin ya. Evet, her şeyi galiba fullledik. Evet, artık bütün miras puanlarımızla yapabileceğimiz şeyleri fullledik. Ve geçen bölüm biz şuna dikkat etmemişiz dostlar. Amerika Birleşik Devletleri Rusya'nın çoğunluğunu almış. Tamam, çoğunluk bu tarafları boş topraklardı biliyoruz. Fakat yani çoğu kısmını almış. Hatta neredeyse Moskova sınırlarına dayanmış dostlar. Moskova nerede abi? Moskova, Moskova, Moskova. Yani şuralarda bir yerlerde diye biliyorum Moskova. Bu taraflara kadar gelmişlerdi. Kapısına dayanmış artık adamların. Ayrıca Türkiye arkadaşlar buradaki ufak devletlerin hepsini ele geçirmiş. Kuzey Kıbrıs'ı ve Güney Kıbrıs'ı arkadaşlar vasalı haline getirmiş. Mısır'ı da almış. Yani Türkiye ile bir savaşa girmemiz yakındır. Türkiye'nin neredeyse bütün topraklarını alacağız. Hatta iki savaşa bile girebiliriz, belli olmaz. Şu anda hali hazırda 600 binlik bir askerimiz var. Alay sınırımızı yükseltmemiz gerekiyor. Bunun için büyüme oranlarımızı vesaire yükseltmemiz gerekiyor dostlar. Bildiğiniz gibi hızlı bir şekilde şöyle büyüme oranımıza bütün paramızı yatıralım ki alay sınırımız yükselsin. Alay sınırımız en azından şöyle Almanya bize şey yapıyor. Saldırmazlık paktı veriyor. Onu da işaretleyelim. Kabul edelim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar alay sınırımızın yükselmesi daha fazla asker basabileceğimiz anlamına geliyor. Yani çok da fazla kendi ülkemizi zorlamak istemiyorum maddi olarak. O yüzden alay sınırımı yükseltiyorum. Neredeyse evet şöyle bakıyorum. Bir dakika, niye yükselmedi bu? Evet, tamam. Gerçekleşiyor şu anda. Alay sınırlarımız şu anda yükselir. Birkaç dakika yükselir herhalde. Tamamıyla bir alay sınırlarımız yükselsin dostlar. Sonrasında bir 100 binlik daha bir ordu basmak istiyorum. Hatta olursa 200 binlik bir ordu basmak istiyorum.
Artık çok fazla ordu basmamız gerekiyor. Bakalım hangi topraklar kalmış artık almamız gereken. Burada aslında ufak devletleri alabiliriz. Hatta evet. Abi Türkiye ile kesin bir savaşa tutuşacağız. O kesin oldu. %100 oldu hatta. Yani Türkiye'nin şuradaki topraklarını alacağız. Sonrasında evet buradaki topraklarını alacağız. Buradaki iki hem vasalı hem toprağını alacağız dostlar. Sonrasında 2. İspanya, Fransa ve Birleşik Krallık'la da savaşa girdiğimiz anda bizim için artık bitmiş olacak. Ya burada ufak tefek topraklar daha var. Bunları zaten hiç işin içine bile katmıyorum. Bunlar bizim için kolay devletler olacak. Aynı şekilde Malta vesaire bunlar bizim için kolay devletler olacak dostlar. Hızlı bir şekilde alay sınırımızı geliştirmek için dostlar şöyle yatırımlarımıza devam edelim. İnsan gücü yatırımları da yapalım hızlı bir şekilde. Bir tık paramız bir yerine gelsin. Alay sınırımız 670 olmuş. Bir tık daha yükselmesi gerekiyor. Evet, bir tık daha yükselmesi gerekiyor. Sonrasında rahatlayacağız diye düşünüyorum dostlar. Umarım rahatlarız. Evet, buradan da alay sınırı yükseltmesi geldi. Burada 685 olduk. Basacağız basacağız. Problem yok. Tamamdır. Amerika'yı, Fransa'yı ve Türkiye'yi kendimize bir düşman olarak alalım. Abi sen İspanya git ya. Senin hiçbir şekilde hiçbir şeyini istemiyorum şu anda. Buradan askeri olarak yükseltmelere bir bakalım. Ne olabiliriz arkadaşlar askeri olarak yükseltmede? Generaller Akademisi'ni yükseltme alalım. Hızlı bir şekilde Generaller Akademisi'ni yükseltelim. Yüce Mahkeme'yi yükseltelim. Yani neredeyse 700 golda yakın gelirimiz var dostlar. Çok çok güzel bir gelir hatta. Mükemmel bir gelir. Ve biraz da aslında düşmüş. İkinci bir savaşa tutuşabilir miyiz diye düşünüyorum. Yani gelip hemen Libya'yı da aradan çıkartabiliriz. Şu an genel olarak baktığımızda hemen hızlı bir şekilde gelip hatta Libya'yı aradan çıkartalım artık. En mantıklısı Libya'yı aradan çıkarmak. Libya durduk yere bekliyor burada. Boş yere bekliyor. Zaten AI kontrolünde ordularımız. Geçen bölümden AI kontrolünde kaldı bildiğiniz gibi. Neredeyse bitti zaten. Evet bitti. Hızlı bir şekilde buradaki gerekli olan toprakları da alalım. Hatta bir tık genişten alabiliriz. İspanya'nın ikinci savaşında buraları da alırız ve genişten genişten alalım evet. Agresif genişlememiz zaten çok da fazla değil. O yüzden bize problem yaratamaz şu anda. Yaratmaz da zaten. Şöyle bir alalım. Hatta şuraları da alalım. Çirkin mi göründü diyeceğim. Bir tık çirkin göründü ama bu şekilde aldığımızda okey olacak. Aslında bunu direkt vasal olarak da alabiliriz. Kukla devlet haline de getirebiliriz. Hatta kukla devlet haline de getirelim. Lan heh tamam. Tamam. Senin bir rengini değiştirmek istiyorum abi. Bizden ayrı olduğun bir belirsin. Tamam. Hatta şöyle yapalım. Tamamdır dostlar. Hızlı bir şekilde artık Libya'da bizim vasal devletimiz. Bakalım dostlar yanlış yerlere almadık değil mi? Evet abi yanlış yerlere almamışız. Hatta fazla fazla almışız. Fazla fazla almak iyidir. Kalsın elimizde. Bizlere bir sorun yaratmaz. Şuradaki toprakları da alacağım. Şu 4-5 toprağı da alacağım dostlar. En azından sınır bütünlüğümüz daha güzel gözüksün. Yani savaşmamız gereken birkaç tane devlet kaldı. İşte agresif genişlememiz şu an bizi bir tık yavaşlatıyor. Hatta bir tık fazla yavaşlatıyor. Onun nasıl önüne geçeceğiz bilmiyorum işin gerçeği ama önüne bir şekilde geçmemiz gerekiyor şu anda. Bakalım şuradaki alay sınırımız 6, 685. Yani alay sınırımızı nasıl yükseltebiliriz diye düşünüyorum harici olarak. Aklıma herhangi bir yol gelmiyor elimden yani bilmiyorum. Çok da fazla bir yol gelmiyor elimden. O zaman bir dakika arkadaşlar. Bir kukla devletleri yönetmeye bakacağım. Kukla devletlerinden bakalım alay sınırı alabiliyor muyduk? Onu bir hatırlamam gerekiyor. Savaşlarını kapatalım. Şuradan 5000 yaparsak geliyor mu arkadaşlar? Yani galiba gelmiyor.
Çok bir fark etmedi. Gold alırsak 0.53. Abi bu şekilde kalsın. Sıkıntı yok. Problem yok dostlar. Türkiye ile İran savaşı tuttu ve İran epey bir toprağını aldı. İkinci savaşımız İran'la da olacak. İran'la da bir savaşa tutuşuyoruz o zaman mecbur bir şekilde. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok dostlar. %67'ye kadar düştü. Hatta Türkiye'de zaten mecburi iki savaş yapacağımız için şu anda bir savaş ilan edebiliriz. İkinci savaşımızı sonrasında gerçekleştiririz. Türkiye ile hemen bir savaş daha gerçekleştirelim. Zaten AI kontrolünde. Yani hızlıca alabileceğimizi düşünüyorum ben Türkiye'yi. Bizi çok da fazla zorlamaz. Abi <laughs> bizim askerlere baksana ya. Deli gibi, deli divane gibi saldırıyorlar resmen. Evet. Hızlı bir şekilde oraları aldı. %100 savaş zaferi skoru. Yani ilk önce şuradaki topraklarını almak istiyorum. Çünkü buradaki toprakları bizim için önemli dostlar. Bildiğiniz gibi. En azından şu taraflarda toprakları kalmasın ki ikinci savaşımızda bir de buralarla uğraşmayalım. Amacım o zaten şu anda. Şuraları şöyle alalım. Şöyle yapalım dostlar. Buraları alalım. Sina Yarımadası'nı da alalım hızlı bir şekilde. Yarımada mı oluyordu bu? Öyle bir şey oluyordu galiba. Sonra şöyle almaya devam edelim. En azından agresif genişlememiz izin verdiği kadar. Agresif genişlememizin izin verdiği kadar. Tamamdır. Bu şekilde yeterlidir. Bakalım Türkiye'den gerekli yerleri alabildik mi? Evet, gerekli yerleri... Bir dakika. Ben mi yanlış baktım? Evet, yanlış bakmışım. Yani bunu bir tık daha aşağı doğru uzatmamız gerekiyormuş. Okey, aşağı doğru uzatırız. O problem değil. Sonrasında bir de yukarı doğru çıkacağız. Suriye ile de savaşacağız. Yani çok da problem yaratamaz zaten bize bu devletler. Hatta artık yani askeri basımları bir tık daha hızlandırabilir miyiz diye düşünüyorum. 150, 150, 150, 150 basabilir miyiz diye düşünüyorum. Yani basarız da aslında. Genel anlamda baktığımızda önümüze çok da bir şey çıkacağını düşünmüyorum. Hatta bir deneyelim abi ya. Bir deneyelim artık. Yani çünkü koalisyon falan kurulsa da en azından güçlü durmak istiyorum. Koalisyon kurulsa da onların gözünde yenilmeyecek bir devletmiş gibi görünmek istiyorum. Onu bir sağlayabilirsek çok güzel olacak. Yani 150'lik 2-3 adet daha ordu kurabilirsek aslında bunun önüne geçebiliriz diye tahmin ediyorum. Umarım öyle yapabiliriz yani daha doğrusu. Yani 150'lik bir ordu kururken nasıl bir şey yapabiliriz? 75'e öyle bir şey yapabiliriz. Evet, 75 75 yapacağız o zaman mecbur bir şekilde. Şöyle yapacağız. 75 150. Evet, bu şekilde devam edeceğiz o zaman mecbur bir şekilde. Tamamdır, bu şekilde basalım. Yapacak bir şey yok. Bu şekilde basalım abi ordularımızı. Bir tık yükselsin abi. Oba. Bir dakika lan, bize niye savaş ilan etti abi bu deli? Abi bas bir ordu daha bas. Koalisyon mu kuruldu bize? Yo, hayır, koalisyon kurulmadı bize. Niye böyle bir savaş ilan ettiler ki bize şu anda? Hayır, bu yüreği nereden buldu şu an? Ben onu merak ettim. Böyle bir savaş açabilecek yüreği nereden buldu? Onu merak ettim ben şu anda. Libya ile mi savaşa girdin sen? Allah Allah, niye böyle bir şey yaptı ki acaba? Harbi niye böyle bir şey yaptığını anlamadım dostlar şu anda ya. Ona akıl sır erdiremiyorum yani. Kaybettin. Geçmiş olsun. Ya niye böyle bir şey yaptı ki acaba? Kimle savaştasın? Ben onu anlamadım. Benle mi savaşa girdi? Ben niye savaşa girdi? Ben topraklarını da alamayacağım şimdi. İçim acıyacak topraklarını alamadığım için.
Ya bizim ordular bunu şu an deldi geçti ya. <laughs> Bildiğimiz deldi geçti adamın topraklarını ya. Bana niye savaş ilan ettin ki sen? Bana niye böyle bir savaş ilan etti acaba deli? Libya ile falan yok. Libya ile de savaşa girmiş. Evet, direkt bana savaş ilan etmiş şu an. Vay beyinsiz herifler. Tam bana savaş ilan etmiş lan. Dur abi, o zaman dediğimiz şu toprakları alalım. Hatta şunu almayalım. Şu şekilde alalım. Tamam, okey. Problem yok. Şu toprakları alalım. Şu ufak yarımadaları alalım. Şunu da alalım hızlı bir şekilde. %87 oldu. Okey. Yani o zaman şuradan girelim yavaştan. Almaya o zaman başlayalım şuradan. %94, 97, 84, 89, 96. Tamam. Şu şekilde aldığımızda yani niye böyle bir şey yaptın? Aklım sırrım ermedi şu an. Yani <laughs> niye harbi böyle bir şey yaptı? Bu gerzekler. Onu şu an düşünüyorum yani. Tamamdır abi. Şu bütün ordularımızı bir başkentte bir toplayalım dostlar hızlı bir şekilde. Başkent toplamadık. Başka bir yerde topladık ama yapacak bir şey yok. En azından toplansınlar abi. Hatta şöyle bütün orduları bir birleştireyim. Başka nerede bizim abi ordumuz var? Başka bir yerde ordumuz olması lazım. Bunlar toparlanacak mı? Evet, bunların toparlanması lazım. Yeni bastığımız ordular nerede abi o zaman? Yeni bastığımız ordular o zaman paketlandı mı? Nerede? Ya başka bir yere mi gittiler ordularımız? Allah Allah. Garip, garip, çok garip. Yani 600K'da sınırlı kaldık şu an çok saçma bir şekilde. Niye böyle olduğunu ben de bilmiyorum işin açığı ama normalde bastığımız askerler gitmiş. Bir 150K'ya falan ekstra bir ordu basmıştık. Onlar gitmiş. O zaman 100-100 basmaya devam edeceğiz dostlar. Şöyle 45 yapacağız. Şöyle 100-100 basmaya devam edeceğiz o zaman. Abi askerlerimiz olsun. Şöyle 100-100 basmaya devam edeceğiz o zaman. Problem yok. Hemen hızlı bir şekilde bir 100 basılsın. Ben 100-100-100 basacağım ama fazla fazla basacağım. Epey epey fazla basacağım ki dostlar. İleride bizlere savaş açıldığında en azından arkamızda bir askeri topluluk olsun. Evet, bir 100 daha bastık dostlar hızlı bir şekilde. Hemen hızlı bir şekilde şuradaki alay istihdamımız da bir 100K'yı bulsun. Bir 100K daha basacağım hızlı bir şekilde. Sonrasında büyük ihtimalle çok da fazla bizim karşımızda durabilecek ordu olacak mı düşünmüyorum. Öyle güçlü bir ordu bilmiyorum daha doğrusu. 50 mi basabildik? Evet, 55, 58 basılmış galiba. Hatta şöyle yapalım. Ordu çıkartmadan bir 7-8 binlik bir ordu çıkartalım ki düz olsun en azından. Ben çünkü düzlüğü seviyorum en azından. Şuradan kaydet diyelim. Seni hızlı bir şekilde dağıt diyelim. Evet, şöyle yapalım. Bunları da bir birleştir diyelim. 850 bin kişilik bir ordumuz var. Abi çok iyi bir sayı genel olarak bakıldığında. Acayip iyi bir sayı. Hatta şöyle bir şey bile yapabiliriz dostlar. Oyun kaydet deyip şuraya geri dönme save'i yazarsak. Geri dönme save yazarsak dostlar. Yani acaba diyorum bir deneyelim. Bütün devletler bize koalisyon yaparsa ne olacak? Bunu bir deneyelim diyorum dostlar. Bir Türkiye'ye bir savaş ilan edeceğim mesela. Azerbaycan, Suriye, Kıbrıs, Mıbrıs yanında çok da fazla önemli değil. Gelin bir şekilde bir savaş ilan edelim, bir deneyelim. Koalisyon kurulsa bakalım üstesinden gelebiliyor muyuz? Onu bir denemiş olalım diyeceğim de orduyu bir böl ya. Orduyu böl abi. Böl abi. Böl abi. Şöyle 4'e bölelim orduyu. Hatta 5'e bile bölebiliriz şu an orduyu.
Şöyle böl, böl ve bunu da böyle hızlı bir şekilde. Evet, tamamdır. Bu şekilde böldük. Yani en azından yettiği kadar. Evet, şöyle hızlı bir şekilde. Yani bir deneyeceğim bakalım ne olacak dostlar. Ki bütün topraklarını da alabiliyorum galiba. Evet, bütün topraklarını alabiliyorum şu anda. Hatta şöyle bir şey de yapabilirim. Sıfırla deyip yani şunu şöyle alıp sonra şuraları bırakıp şuraları almaya devam edip dostlar. Şuraları bir alalım hızlı bir şekilde. Al abi, şurayı boş ver, şurayı bırak. Buralar gereklidir büyük ihtimalle. Sonra şuralardan almaya devam et hızlı bir şekilde. Şöyle bir alalım. Geri kalanını da kendi vasalımız haline getirelim. Sonrasında bunun vasalını da kendi halimize getirelim ve şu şekilde alsak mesela. Evet, tamamdır, okey, alabildik dostlar. Ondan sonra buradan hızlı bir şekilde buradan İspanya Cumhuriyeti'ne bir savaş ilan edelim. Bu ordular hızlı bir şekilde gitsinler. Kimler yanında katılmış? Okey, çok da fazla kişi yanında katılmamış. Tamamdır abi, rahat rahat alıyoruz ya. Çok rahat alıyoruz hatta, yani hiçbir şey de yapamıyorlar. Yani diğer devletlerin de bize çok fazla bir şey yapabileceğini düşünmüyorum. Hatta olmazsa İspanya'yı da kendi altıma almak istiyorum. Kendi vasaliyetim altına almak istiyorum daha doğrusu. İspanya'nın da hatta bütün topraklarını hızlı bir şekilde alalım. Eğer böyle yapabilirsek yani bizim için çok çok iyi olacak. Evet, burayı alabiliyoruz. Buraları alalım. Burayı da alalım. Okey, alabiliyoruz yani. Çok da bir sıkıntı olmuyor. Tamam, burayı da aldık. Başka hangi toprak kaldı? Abi gel abi, Birleşik Krallık. Seni de hızlı bir şekilde alalım. Birleşik Krallığı da alalım dostlar. Müttefikleri çağır. Sonra bütün parayı şu asimilasyon işlemlerine bir yatır. Abi hiçbir şey yapamıyorlar bu arada ya. O kadar hoşuma gitti ki şu anda. Yani hiçbir şey yapamıyorlar ya. Acıdım acıdım. Vallahi billahi acıdım resmen şu anda yani. Tamamdır. Şu anda altımızda kaç adet devlet var? Hatta şunu da alalım. Seni almam lazım çünkü benim. Tamam, bir dakika, şu ateşkesimiz bir bitsin. Tamam abi, kaç tane devlet kaldı? İran, Suriye. Hatta İran'a da hızlı bir şekilde savaşımızı ilan edelim. İran'da da bir girelim hızlı bir şekilde dostlar. İran'da almamız çok fazla uzun sürmeyecek diye düşünüyorum. Bir askerlerimiz bir gelirse, evet geldi. Hızlı bir şekilde İran'da bir alalım dostlar. İran'dan da gerekli olan topraklarımı alacağım. Alacağım. Geri kalanını büyük ihtimalle vasalım yaparım diye düşünüyorum. İran'da vasalımız olsun. İran'da vasalımız olsun. Şu topraklar bizim gerekli olan topraklarımız. Geri kalanlarını vasalımız yapabiliriz. Okey, tamamdır. İran'da vasalımız oldu. Suriye ile Irak tamamdır. Irak'a da hızlı bir şekilde bir savaş ilan edelim. Irak'tan hangi toprakları alacaktık? Ona da bakalım. Irak'tan toprak almayacak mıymışız lan? Aa, yok, Irak'tan toprak almayacakmışız. O zaman Irak'ı vasalımız yapalım. Evet, Irak'ı hızlı bir şekilde vasalımız yapalım doktor. Kukla devlet yapalım. Abi çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Hatta vasal olan devletlerimizi rengini değiştirebilirsek çok çok daha güzel olur. Yani şu renklere getirebilirsek çok çok güzel olur. Hemen hızlı bir şekilde senin de rengini değiştirelim. Senin de şu renk yapalım. Sonra senin de hızlı bir şekilde şu renk yapalım. Evet, tamamdır. Vasallarımızın en azından renklerini değiştirelim ki dostlar. Bizim kendi altımızda oldukları belli olsun. Yani çok koyu bir yeşil olsun ki altımızda oldukları belli olsun. O zaman dostlar bu bölümü hızlı bir şekilde burada bitirelim. Bir sonraki bölümde son kalan devletleri de hızlı bir şekilde ele geçirelim dostlar. Ve bitirelim bu seriyi. Ben bu şekilde olacağını düşünmüyordum. Ama bu şekilde oldu. Daha çok hoşuma gitti işin açığı. Buradaki ordularımızı hızlı bir şekilde başkente çekelim. Çok da fazla kayıp vermedik işin açığı. Yani gerçekten çok da fazla kayıp vermedik. Buradaki asimilasyon işlemlerimizi vesaire yapmamız gerekiyor. 12.000 dukatlık bir sadece din dönüştürme asimilasyonumuz var. Bu bölüm çok iyi oldu. Bu bölüm acayip iyi oldu dostlar. Umarım eğlenmişsinizdir bu bölümde. Yani taktik de iyi işe yaradı. Taktik de çok güzeldi. Taktiği de çok güzel kullandık valla. Ve gerçekten çok güzel bir bölüm oldu dostlar. Umarım beğenmişsinizdir. Hızlı bir şekilde bu asimilasyonları da gerçekleştirelim. Ve sonrasında bölümümüzü bitirelim dostlar. Evet, siz de hızlı bir şekilde alalım. Tamamdır. Dostlar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.